Cengiz, bugün soruyordun ya.
Hayatım yanmış mıyım biraz?
Bugün bir mektup aldım.
Ezel'in de tekne tamam yani. Biz de mi alsak bir tane?
Sen bilirsin. Ali ile çıkarsınız balığa falan. Işığı söndürür müsün?
Sen bana bir şey diyordun. Eyşan. Otelin yeri ne kadar güzel değil mi?
Evet, güzel.
Sen hep öyle bir otel isterdin.
Ben sen hep kumardan kurtul istiyordum. O yüzden.
O da. Ama doğruyu söyle. Adam sanki senin hayalini almış gibi değil mi?
Öyle. Hadi uyuyalım artık.
Eyşan. Seni seviyorum. Senin için her şeyi yaparım. Biliyorsun değil mi?
Biliyorum Cengiz, biliyorum.
Evet, soruyorum. Değirmenin suyu nereden geliyor? Cidden. Su gibi para harcıyorsun. Bu paralar senin mi?
Benim, senin, kimden kazandıysam onların.
Gölgelerin arasından başka biri çıkmayacak yani.
Ben çıkacağım. Soruyorum. Bir gün en büyük oyunu bulsan, kazanmak için masaya her şeyini koyar mısın?
Ruhumu bile koyarım.
Ee, bugün yanında Uğur'un yok.
Doğru diyorsun.
Yok mu burada Uğur Meleğim olacak kimse? Bu gece Uğur Meleğim olur musunuz?
Bir deneyeyim. Belki size uğurlu gelirim.
Tamam. Sizi bir test sürüşüne çıkaralım o zaman. <laughs> Soruyorum. Oyunu kimden öğrendin? Birinden öğrendin. Kimden öğrendin?
Babamdan. Babam öğretti.
Soruyorum. Hiç bilerek kaybettin mi?
Evet. Seni çak etmeden kazandın mı?
Kazandın mı? Hak ettin demektir ortak. Soruyorum. Kıbrıs'a niye geldin?
Oyun oynamaya. Fena mı? Tanışmış olduk.
Orada mı tanıştık? Yoksa sen daha önceden zaten bizi tanıyor muydun?
Resimlerinizi görmüştüm. Sen beni daha önceden tanıyor muydun?
Dün Meliha teyzelere niye geldin?
Merak ettim.
Merak ettin. Ama Meliha teyzeyi değil, bizi. Ben seni çözdüm. Dün bütün gece düşündüm. Ama bak sonra çözdüm.
Bana da anlat. Ben de duyayım.
Kıbrıs'a oyun oynamaya falan gelmedin.
Niye geldim?
Bize geldin. Bizim hakkımızda bir şeyler öğrenmeye geldin.
Niye öyle bir şey yapayım ki?
Çünkü ben olsam öyle yapardım. Ben olsam merak ederdim. Bütün kirli çamaşırlarını bulurdum. Onların ruhları bile duymadan.
Sonra? Sonra ne yapardın?
Sonra işi bağlardım tabii. Ezel Bayraktar. Aslında bizden ne istiyor Ali? Biliyor musun? Yardım. Bir otel yapacak. İstanbul'un en iyi yerine en güzel oteli yapacak. Büyük vurgun. Ama kendi başına yapamaz. Çünkü o otelcilikten anlamıyor, o insandan anlıyor. O yüzden bizi kolaçan ediyor. İşine yarar mıyız diye. Doğru muyum?
Doğrusun.
Ee, neymiş? Yarar mıymışız?
Güvenli mi burası?
Burası var ya, burası dünyadaki en güvenli yerdi bir zamanlar benim için. O zaman cepte tek kuruş yoktu tabii. Bunlarla oynardık.
Kimle?
Kumarhanede doğru dedim değil mi? Araştırdın sen bizi.
Siz beni araştırmadınız mı?
Yok canım, ne araştıracağım seni? Soruyorum, söylüyorsun sen. E, aklında kaldı mı hiç soru işareti? Bizle ilgili.
Siz buradan tanışıyorsunuz değil mi? Ali, sen, Eyşan.
Aha.
Onlar kopmuş. Sen hala niye geliyorsun buraya?
Çok işle alakalı olmadı ama bu.
Aklındaki soruları sor dedin. Ben de söylüyorum.
Bu soruyu cevaplamak için ne yapmam gerek biliyor musun? Sana Ömer'i anlatmam gerek.
E anlat.
<sighs> Ömer. Benim en iyi arkadaşımdı. Ömer. Ah! Kazandım. Vay. <laughs> Nasıl gördün? Şahin.
Belki de seni sandığından daha iyi tanıyorumdur.
Tanıyamazsın. Kimse beni tanıyamaz.
Ömer. Ömer tanıyor muydu seni?
Ömer beni en iyi tanıdığını sanıyordu. Bak sana ne diyeceğim. <clears throat> Ömer var ya, başkaydı o. Fazlaydı bu dünyaya.
Ya. Şimdi burada olsun istemez miydin?
Vay. Ne güzel olurdu lan. Ne güzel olurdu be! Ama yok. Olmazdı ki.
Niye?
Hani derler ya, kötü kader. Onun başına geleni kimse durduramazdı zaten.
Sen de mi durduramazdın?
Ben, ben belki durdururdum. Hı.
Nasıl?
Ömer derdim. Ömer. Git buradan. Git. Her şeyi bırak. Aileni bırak. Nişanlını bırak. Herkesten önce beni bırak, beni. Bas git buradan kardeşim. Buraları zehirli kardeşim. İki dakika durma buralarda. Bas git kardeşim buralardan. Yolun açık olsun. Belki bir gün bir yerlerde yolumuz kesişir. Ömer.
Hı.
Gitti mi? Kaçtı mı? Kurtardı mı kendini? Ha?
Kaçtı kaçtı. Kurtardı.
İyi. Ali neredesin?
Gerçekten bilmek istiyor musun?
Yok. Yok, istemiyorum. Bakan aradı sabah. Geceki havai fişek gösterisi için geçmiş olsun diyor. Kim yapmış öğrenebildin mi?
Bizim iki mekanda daha indirmişler cam çerçeve. Bildik takımdan kimse değil.
Nereden biliyorsun?
Eleme yoluyla ilerliyorum.
Belki de bir işarettir bu Ali.
Bir bulsam alacağım onun işaret parmağını.
Yok. Daha büyük yerden bir işaret.
<laughs> Ezel imana mı getirdi seni?
Onun gibi bir şey. Ali, e, sen bir buraya gelsene. Bir fikrini alacağım senin.
Boş versene Cengo. Sen kimsenin fikrini almazsın. Aklını, parasını, kadınını alırsın ama fikrini almazsın.
Yok, o eski Cengiz'di.
Bunun farkı ne?
Modaya uydu. Daha demokrat. Mesela ne yapacağız Serdar'ı?
Ha, bıraktım Eyşan söylesin. Aranız açılmasın. <laughs> Çok düşünceliyimdir ha, huyum kurusun. Adamın ağa gitmiş ve ağa kalmış.
Evet. Evet, var öyle bir iddia. Ulan tam da zamanı. Nerededir bu herif? Gidip bir görüneyim bari.
Kerpeten Ali usulü olmaz. O herife gideceksek hep birlikte gideceğiz. Ayarlayayım mı?
Olur. Ali, sen de oyalanmadan gel buraya. Konuşacağız.
Emrin olur.
Nerede lan bu Tefo? Bir işe yarayacak. Onda da yok. Toplanın gidiyoruz.
Sormaya korkuyorum. Ne bu?
Bu Ezel. Çocuk esirgemeye gidiyormuş arada. Atlamışız. Bugün yakaladık.
Ee?
Bütün çocuk kayıtlarını aldım. Ee, bir bakacağız bakalım. Bu Ezel'deki çocuk sevgisi nereden geliyor?
Halim, sen dünün haberlerinde kalmışsın.
E bugün ne oldu? Öldü mü Ezel?
Allah korusun. Veli nimetimiz o bizim. Ortak olacağız. O otel işini yapacağız. Ali, büyük para var o işte.
Ya.
Bakarsın kumarhaneleri paketler sana bırakırım. Söz vermiyorum ha.
Ha. Tamam.
Kumarhaneler dedim oğlum. Sen benim ne dediğimi anladın mı?
Ben senin ne dediğini çok iyi anladım. Kendine yeni yemek söyledin. Benim önüme de artıkları atıyorsun. Senin yemeğine sulanmayayım diye.
Çüş be Ali, güvensizliğin de bu kadarı.
Düne kadar Ezel'i birlikte kekleriz icabında diyordun. Ne oldu?
Yok, öyle bir şey demedim. Yani insanlık hali. Yolda bakarız ona.
Sen bakacaksın, bana da ne yapacağımı söyleyeceksin. Ortaklıkmış. Bana sordun mu?
Niye sana sorayım Ali? Benim param. Benim hissem. Ya bırak şimdi inciteceğiz birbirimizi. Bu Ezel senin dengeni bozdu.
Benim dengem doğuştan bozuk Cengiz. Hissem yok ha? Cinayetin hissesi ne kadar peki? Kaç hisse alırım iki kurşunla?
O hesabı çoktan kapadık. Aldık payımızı, hatırlatayım. Herkes kendi yoluna gitti, hatırladın mı? Hani sen bize <laughs> çektin ya.
Hatırladım.
Sonra hatırladın mı? Sen geldin bize Ali. O gün kimse gel demedi. Bugün de kimse git demiyor. Senin hissen bu. İstersen kal, istersen git. Kalırsan bakarsın bir gün bu yavrum kumarhane senin olur. Ama gidersen...
Peki ne kutluyoruz?
Eski Cengiz'in gidişini.
Ben eski Cengiz'i çok sevmiştim ama.
Eski Cengiz de sizi sevmişti. Tam da uğur getirecektiniz ona.
Yeni Cengiz'e de getiririm belki. Hı? Bugün oynamıyorsunuz.
Arkadaşımı bekliyorum. Ha? İşte. Doğru adam lafının üstüne. Ezel. Ortak. Yakışıklı adam değil mi? Hangimiz daha yakışıklı? O mu, ben mi?
Hmm, İkiniz de değil. Eski Cengiz tam tipimdi benim.
Ee, içki yok, kumar yok. Sıkıcı bir adam olup çıkma da. Bak sonra bu kızlar da vazgeçer senden.
Bak sana bir sır vereceğim. Ama kimseye söylemeyeceksin. Ciddiyim abi. Korkunç bir sır.
Nedir?
Ben Eyşan'ı hiç aldatmadım.
Hiç mi? Çok sevdiğin için mi?
Hayır tabii ki. İkisi başka şeyler.
Öğrenirse o da seni aldatır diye mi?
Hayır Ezel. Git derse gidemem diye.
Ee, her şeyin ilkini o zaman.
Hayır, hayır. Aklımı çelme. Her şeyin ikincisine.
İkincisine?
İkinci bir şansa. İkinci bir hayata. İkinci bir çocuğa. Biz yapıyoruz abi çocuğu. Sen niye heyecan yapıyorsun? İkimiz de çok istiyoruz. Doğru zamanı kolluyorduk. Bundan daha doğru bir zaman olabilir mi? Ha Ezel? Hayatımıza giren ve onu değiştiren insanlara.
Chloe değil mi? Çok şık kokudur. Bir ara ben de kullanmıştım.
Neden değiştirdiniz?
Ya erkek arkadaşımı değiştirecektim ya da parfümümü.
Oo, zor karar.
Yok canım. Baktın alışıyorsun. İkisini birden değiştireceksin. <laughs>
İyi gitmiyor pek. Tıkandım.
Niye?
Cengiz dünden razı flört etmeye ama daha ileri gitmiyor. Biraz daha yaklaşınca bir bahane bulup tüyüyor.
Devam et sen.
Bilmem ki. Daha saldırgan olursam büsbütün kaçacak.
Saldırgan olma sen de. Kararlı ol. Eninde sonunda çözülecektir.
Nereden biliyorsun?
Çünkü o bir erkek şekeri.